Ya boş konuşmayın Allah'ın aşkına ya. Evet cezaevi mapustayım. Mapustayım. Çıkarın beni mapustan. Selam. Kötüyüm. Herkes boş muhabbet yapıyor. Hep boş muhabbet yapıyorsunuz. Senin koyarım ha. Yavşak köpek. Muzaffer baban da vurdu kanka. Tamam. Annene söyle haberi olsun. Yavşak köpekler size. Yemin ederim düzgün insanlar gelebilir mi yayınıma? Düzgün insanlar. Enver teşekkür ederim. Hı, geldi tamam. Hadi sustur aşkı hepsini. Reis teşekkür ederim reis. Nasıl aldım beni? Evet ya son dakika aldın. <laughs> Bir şey olmaz. İyiyim teşekkür ederim. Selamlar Ankara'dan selamlar. Senin alamazsın. Evet ama alamazdın da destekçilerim yoktu. Kimse atmadı bir şey. Nerelisin Hataylıyım. Arkadaşlar hedeflerimi tamamlayalım ya. Üf, boş boş durmak sevmiyorum, boş boş durmayı. Bir yandan tamamlayalım, bir yandan sohbet edelim olur mu? Lütfen. Tövbe estağfurullah. Var şu an geldi. Serhat teşekkür ederim. Çiçekten taç istiyorum. Atar mısınız çiçekten taç? Yayın bok gibi açıkçası. <laughs> Çok kötü yayınım şu an. Hediye atan yok. Destekçilerim neredesiniz?
Şıp dedim geldiler. <laughs> Şok oldum değil mi? Evet ya, şok oldum. Bereketli yayınlar diliyorum. Umarım olur. Umarım olur. Bereketli yayın. Rüya teşekkür ederim. Kanka savaş mı var? Evet, savaş var. Bugün TikTok Dünya Savaşı var arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Ben de katılacağım. Bana destek olun. Elif hoş geldin Elif. Dövmem yok. Elif aşko Elif. Hmm. Ya düzgün yazın. <laughs> Bak küfür edip ban yiyeceğim şimdi. Ben küfür etmek istemiyorum. Teşekkür ederim. Vay vay vay. Ne oldu vay vay vay. Sana ne? Sana ne? Sana mı soracağım? Tanımaz oldun bizleri. Furkan tanımaz olur muyum Furkan? Teşekkürler. Sen az önce kötü bir yorum yazmıştın. Sana sadece teşekkürler diyeceğim.